Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Evet, kanalımız an itibariyle açıldı. Ee, bunu hemen bir video çekerek sizlere haber vereceğim. Recep Bayraktar kanalına yaklaşık iki haftadır video yüklenmiyor. Ee, haberi olmayanlara zaten şimdi bildirim gidecek. Ama sekiz yüz yetmiş dört bin takipçiden sekiz yüz yetmiş üç bine geriledi. Demek ki bin kişi e, ayrılmış kanaldan. Ama şimdi sizler videoyu hemen beğenin. E, etkileşim çünkü şu an sıfır. Beğenin, yorum yapın arkadaşlar. Hepinize çok teşekkür ederim bu arada. E, arayan soran arkadaşlara da teşekkür ederim. Yani kanal zaten e, çalındığı akşam da beraberdik. Ben de canlı yayındaydım Elon Musk'la beraber. O alttaydı, ben üstteydim. E, o canlı yayında kalmış orada, onu hatıra olarak saklayacağız. <laughs> Yani e, orada biz tabii makara yaptık. E, yani Elon Musk'ın tabii ki biliyoruz kanalı çalmadığını ama öyle bir makara yapmıştık. Kanalı alan hackerlardan YouTube e, kanalı alıyor arkadaşlar. Zaten ihlalli yayın olduğu için. Bunu açıklamıştık biz. Biz de zaten gerekli yazışmaları yaptık. Zaten bize dedikleri on on beş gün, yani yirmi gün de sürebilir. E, bu süre zarfında e, bilgiler verdik. YouTube'un istediği bilgileri verdik. Oğlum Fatih'e teşekkür ederim. E, yazışmaları yaptı. Süper İngilizcesiyle tam bir e, Fatih Kabak oldu yani. Şey, araba videosu yapıyor ya. <laughs> Yani YouTube e, bilgisayar işinden, yazışmalardan falan anlıyor çocuk. Hakkını vermek lazım. Ona da teşekkür ederim. E, arkadaşlar şimdi bu videoyu hemen yükleyeceğim. Çok da fazla uzun tutmak istemiyorum aslında. Çünkü hemen yüklensin, internet sıkıntılı. Mesela Recep Bay, Köpeklerimle Dağda Yaşam kanalına bir video yüklemiştim. Video yok. Videoyu yüklemedim mi, ne oldu onu bulamıyorum. Video silindi mi? Ee, videolar çok zor yükleniyor arkadaşlar. Ama bunu hemen yükleyeceğim. Kanalımızın açılmış olduğu e, herkes bu akşam duyar. Çünkü çok da gerçekten üzülenler oldu. E, daha bugün e, şimdi Mustafa arıyor tebrik etmek için. Ama açamadık, neyse. Aç. Ee, kardeşim e, bir video çekiyorum şu anda.
Alo.
Sen de videoda e, girdin videoya aramanla.
İyi, selamünaleyküm diyelim videoda.
<laughs> Aleykümselam. Şey e, kanalın açıldığıyla alakalı bir video çekiyorum. Kapatıp arayacağım seni, tamam mı?
Tamam abi, tamam, hadi.
Hadi görüşürüz. Sağ ol kardeşim.
Allah'a emanet, hadi görüşürüz.
Eyvallah. Şimdi e, Gerçekten arkadaşlar videosu bugün e, yeni kanalım, yeni açmış olduğum kanal Recep Bayraktar T R. O kanalda buraya zaten e, yorumunu sabitleyeceğim. Ona da abone olursanız sevinirim. O kanalda bugün canlı yayın yapıyoruz. E, bir hafta içinde canlı yayın açıldı kanalın. dört bin küsur aboneye çıktı. Hepinize teşekkür ederim desteklerinizden dolayı. Ama beğeni oranı gerçekten az. Beğeniye önem verin gerçekten. Yoksa kanalın, zaten bu kanalın etkileşimi düşüktü. Yani kendi kanalımızın. Şimdi daha da düşük. O yüzden e, beğeni işi önemli arkadaşlar. Az önce, yani belki bir saat önce e, Recep Bayraktar T R kanalından, yani en yeni açtığım kanaldan canlı yayında arkadaşlarla konuşuyorduk. Yani canlı yayında yüz yüz yirmi kişi falan vardı arkadaşlar. E, yüz kişi civarlarında bir canlı yayın devam etti. E zaten e, köpeklerimle dağda yaşamdan canlı yayın yapıyoruz. iki yüz kişi, iki yüz elli kişi, bazen üç yüz kişi. Yani dört bin kişi, demek ki bizi kemik olarak takip eden bir kitle var. Onlara ayrıca teşekkür ediyorum. Yalnız e, oradaki arkadaşlar, yani biraz şey yapmadım ama e, benim videom vardı, benim videom vardı dediler. Gerçekten içimden bir duygulandım. Yani adam gelmiş e, Osmaniye'den, biri işte bizim Ertan Ankara'dan gelmiş, bir, bir sürü arkadaş var. Herkesin burada bir videosu vardı. Narkoz'un anıları vardı. Bizim anılarımız var. Benim eski anılarım var. Eskiden araba işlerini seviyorduk. Araba videolarımız var. Hepsi gitmişti. Ama şimdi hepsi geri kaldı. Ben de onları bir izleyeceğim. Sizler de önünüze gelen eski videoları. Şimdi Erdem Karadeniz arıyor.
Oflu ne yapıyorsun?
İyi reis, bir videodayım şu anda. Hemen arayacağım seni, tamam mı?
Canlı yayında mısın?
Yani canlı yayın gibi bir şey.
İyi, hadi görüşürüz.
Tamam, hemen arıyorum seni, tamam. Görüşürüz. Neyse şimdi ee, ne diyorduk? Unuttuk yani arkadaşlar. Ee, neyse. Siz Recep Bayraktar T R'ye abone olmayı unutmayın. O kanalı da yüz bin aboneye çıkartıp onun da plaketini alacağım. İnşallah o kanala ağırlık vereceğim arkadaşlar. Çünkü yani öyle saçma nedenler oluyor bazen. YouTube'la alakalı da oluyor. Yani e, bizim sosyal medyada olduğumuz sürece birkaç tane kanalımız olması lazım. Bunu anladık. Çünkü e, bazen TikTok'tan e, şey alıyoruz. Zaten TikTok'un e, çok sevdiğim bir yer değil ama mecburiyetten orada da olmak zorunda oluyoruz. Çünkü yoksa adımıza e, fake hesaplar açılıyor. Instagram'dan aynı şekilde Instagram'da canlı yayın yapıyoruz. Canlı yayından sürekli atıyor.
Ben e, şey demiyorum ya mesela arkadaşlar spam altındayız bilmem neyiz falan filan, böyle şeyleri de çok sevmiyorum. Ama gerçekten de yapı, yapılıyor böyle şeyler. E, birkaç tane sayfanın, kanalın olması gerektiğini düşünüyorum. Ama bu kanal bizim ilk kanalımız, eski kanalımız. E, iki bin on üç yılında açılan ama e, bu köye geldikten sonra köpeklerle, sizlerle yoğunlaşan bir kanal. Bu kanalın e, çok anıları var, videoları var. Bu kanalın geri gelmesine ben de sevindim açıkçası. Ha, gelmese de çok üzülmeyecektim artık, zaten alışmıştık. Ama e, dediğim gibi canlı yayında burada arkadaşlarla e, konuşuyoruz şimdi. Herkesin bir hatırası var. E, benim kadar e, sizler de kafaya takmışsınız. Beni ilk abla aradı, Baron Reyna abla aradı. Benim haberim yok. Yani dedi ki kanal açıldı bize. E, mesaj geliyor, mail geliyor da ben bakmadım. Çünkü bir sürü mesaj geliyor. Bakmıyorum çok. E, mesaj sesine hemen bakmadım. Abla arayınca dedi böyle böyle. Daha benim haberim yok. Abla benden önce öğrendi. Yani e, bir sürü üzülen arkadaşlar da oldu. Şimdi onlar da sevinir. Biz nasıl sevindiysek onların da sevinmek hakkı. Zaten çoğu şeye beraber sevinip beraber üzülüyoruz. Beraber gülüyoruz. Yani bu kanal gerçekten bir aile kanalı gibi. Zaten e, bugün bunu yani bugün yapmış olduğum canlı yayında bunu anladım arkadaşlar. Hepinize teşekkür ediyorum. Yani e, desteğinizi de hiçbir zaman esirgemediniz. Biz de sizin desteğinize layık olmaya çalışıyoruz. E, tabii yine de e, bazıları bizi sevmeyecek. Bu kanalın açılması, tekrardan açılması belki de üzü-, üzeceği yani insanlar olacak. Yani bu kanalın onlara bir zararı yok aslında ama onların kendilerine zararı var. Çünkü içlerinde hasetlik besliyorlar. Yani benim kanalım açılmış, kapanmış, size ne yazar ne kazar. Yani o yüzden çok kafaya takmayın. Ee, çok sevinenler olmuştu belki de kanal kapandığında ama Allah büyüktür. Allah'ın dediğinden başkası da olmaz yani. Demek ki e, bizim nasibimizde yine varmış ki geri geldi. Bu herkesin başına da gelebilir. Yarın yine olabilir. Başkasının da başına gelebilir. E, sonuçta teknoloji yani. Teknoloji her gün gelişiyor. Hepinize çok teşekkür ediyorum tekrardan. Kesinlikle beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Destekleriniz için teşekkür ederim. Hayırlı akşamlar diliyorum. Videoyu şimdi yükleyeceğim. İnşallah saat dokuza kadar yüklenmiş olur ve açılır. Ee, yorumlarınızı teker teker okuyacağım. İlerleyen saatlerde de canlı yayın yapmayı düşünüyorum. Allah'a emanet olun. Hayırlı geceler. Görüşmek üzere.